Herkese merhabalar, BİM 11 Kasım aktüel ürünleri neler hızlıca bakalım. 55 inç boyutunda Ultra HD Android televizyon 139 TL. TCL marka robot süpürge, bakterileri yok etme özelliği ile birlikte 4799 TL. Küba marka, 20 jant katlanabilir elektrikli bisiklet 9000 TL. Rekase marka elektrikli bisiklet, 20 jant lastikleri bulunmakta 13.000 TL. Xiaomi Redmi 9C Android telefon, 5000 mAh bataryasıyla birlikte 3650 TL. Ayaklı büyük boy el feneri, 350 TL. Hometek elektrikli sıcak su torbası, kısa sürede ısınabiliyor, sık sık su doldurmanıza gerek yok, 175 TL. Arkadaşlar yeni yıla geçerken, BİM, A101, Şok marketlerin aktüel ürünleri arasından çekiliş yapılacaktır. Abone olarak takipte kalabilirsiniz diyor, videoya devam ediyorum. Dekoratif ledli şömine, 21 santim boyu 28 santim eniyle birlikte, 250 TL. Petek üstü ısı yönlendirici, 100 TL. Siyah renk sessiz çalışabilme özellikli mouse, 90 TL. Polo Smart, 3 çıkışlı manyetik uçlu şarj kablosu, 49 TL. Ören Bayan üçlü yumak, farklı renkleri de bulunmakta 40 TL. Kumtoys halı dokuma seti, 43 TL. Amigurumi 2 adet el örmesi kit, 60 TL. Kili nakkaş kasnağı seti, 19 santim ve 24 santim ebatlarında, 40 TL. Tığ seti paket içeriği 7 adet, 33 TL. Punch iğne seti 3 adet, 33 TL. Sarı renk mezura, tabi farklı renkleri de bulunmakta, 10 TL. Punch nakışı kiti, 90 TL. Dikiş kutusu, 4 bölmesi bulunmakta 55 TL. Çorap, patik şişi 5 adet bulunmakta, 8 TL. Misinalı çelik şiş 1 metre boyunda, 10 TL. Örgü şişi, paket içeriği 2 adet, şiş uzunluğu 35 santim, 8 TL. Ebru seti, efendim çocukken öğretmenlerimiz de resim derslerinde yaparlardı, 130 TL. Resim tuvali, 30 santim eni 40 santim boyu vardır, 35 TL. Küçük boy ahşap boyanabilir kasa, 25 TL. Üçlü fırça seti, 25 TL. Akrilik boyama seti, pakette 6 renk bulunmakta, 25 TL. Bahariye halı, şönil kapartma özelliği bulunmakta, şönil kapartma nedir bilmiyorum, bilenler yoruma yazabilir arkadaşlar, fiyatı 600 TL. Evrak ve laptop çantası, bayanlar bunu kesin beğenecektir, 200 TL.
Nevom'un makyaj çantası, 70 TL. Nevom'un bayan el çantası, 50 TL. Makyaj çantası ve kalemlik, 30 TL. Erkekler için kapiton mont, 300 TL. Yarım fermuarlı kapşonlu sweatshirt, 300 TL. Dofi marka termal tayt, 50 TL. Leton marka spor ayakkabı, 250 TL. Kadınlar için yüksek tabanlı spor ayakkabı, 165 TL. Çocuklar için kürklü eva çizme, 140 TL. Renk geçişli bayanlar için şal, 80 TL. Bayanlar için simli bere, 35 TL. Erkekler için bere, 35 TL. Kadın kışlık terlikler, 38 TL. Erkek kışlık terlikler, 45 TL. Bitki çayı ve kahve demliği, 160 TL. Kapaklı balık tavası, 32 santim boyutunda 130 TL. Şef marka kızarma tenceresi, 22 santim boyuyla birlikte 120 TL. Lav marka 3 adet meşrubat bardağı 43 TL. Dik kenarlı ayaklı sunumluk, 50 TL. 4 adet porselen kupa bardağı seti, 150 TL. Şef marka sahan 20 santim boyutunda, 70 TL. Şeffaf buzdolabı organizeri, 27 TL. Dikey buzdolabı organizeri, 22 TL. Farklı renklerde narenciye sıkacağı, 1 litre kapasitesi bulunmakta 30 TL. Nem alıcı aparat, 30 TL. Nem alıcı yedek tablet, 30 TL. Farklı çeşitlerde karma oyuncaklar, 40 TL. Çıkartmalı aktivite kitapları, 18 TL. Animasyon balon seti, 15 TL. Farklı renklerde çay seti, 100 TL. Çocuklar için doktor seti, 80 TL. Çeşit çeşit resim defteri, 23 TL. Farklı renklerde boyama kitabı, 13 TL. Renk renk lisanslı balonlar, 9 TL. 11 Kasım aktüel ürünleri bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.